Yiğit sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Hı? Sadullah'ın torununa babalık mı yapayım?
Sadullah'ın kızı olmak Kübra'nın seçimi mi? He? Ya da onun suçu mu? Kübra'nın ne günahı var? Kübra sana aşık Yiğit. Senin çocuğuna hamile. Bunların sorumlusu sensin.
İstemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum.
Sen ne biçim bir adam oldun ya? Şu haline bak ya senin. Bir de beni öne sürüyorsun. Yok bana abilik yapacak. Sen bana abilik yapma. Yiğit, sakın. Annem babam senin bu halini görse var ya, utanırlardı Yiğit.
Annem görse anlamaz. Babam zaten göremez. Neden? Çünkü o Sadullah yüzünden.
Sadullah yüzünden. Ama Kübra'nın yüzünden değil. Kübra'nın hiçbir suçu yok. Babası hastanede, hamile. Ya sana bir umut gelmiş.
Umutla gelmesin. Bak ben ona yumuşak davranırsam o zaman o gene hayallere kapılacak. Gene gelecek bizim aşkımızın meyvesi diye bahsedecek. Bana bak. Sen benim işlerime karışma, anladın mı?
Kılı bile kıpırdamadı. İstemiyorum dedi, kestirip attı.
Ay Kübra'cığım çocuğu istese ne olacak? Yiğit'ten baba olmayacağını hepimiz anladık.
Ya ne bileyim. Belki çocuk doğunca değişir diye düşündüm.
Değişir. Daha çok beklersin.
Derya sakin ol istersen. Kübra biraz hassas bir döneminde.
Olmasın hassas döneminde. Yiğit'le ilişkisinin başından beri uyarıyoruz, bizi haşlıyor. Yok şöyle değişti, böyle değişti. Gördük nasıl değiştiğini.
Ya tamam da. Ya beklenmedik bir şeydi. Yiğit tabii böyle bir şey beklemiyordu haliyle.
Aa Kübra, karnında bebekle adam seni kapısından kovmuş. Sen hala değişecek diyorsun.
Kendini yaktın, bebeği de yakma.
Hayatım bak, meslek sahibi değilsin. İş tecrüben yok. Baban o bebeği bu evde barındırmaz. Yiğit de istemiyor. Nerede, nasıl bakacaksın sen o çocuğa? Hadi iş buldun diyelim. İşteyken kime emanet edeceksin?
Hiç umutlanma. Doğursam Yiğit yumuşar diye. 2 gün önce sevgiliydiniz. Adam hamile olduğunu öğrendiğinden beri yüzüne bakmıyor. Çocuğu doğursan demek ki memleketi terk edecek.
Yine de senin kararın. Ama sonuçları iyi düşün bence.
Tamam. Aldıralım. Ama ben çok korkuyorum.
Aa, tamam korkma. Ben gelirim seninle. Hem biraz param da var operasyon için. Tamam, halledeceğiz.
Ne münasebet ya? Sen niye hallediyormuşsun? Yiğit üzerine düşen görevi yapacak.
Yarın halledelim ama bu işi. Baban hastaneden çıkmadan bitsin bu iş. Hem sen de duygusal olarak bebeğe daha fazla bağlanmamış olursun. Tamam.
Kübra çocuğu aldıracak.
Tamam. Hastane masraflarını ben karşılayacağım. Başka bir şey lazım mı?
Lazım. Çocuğu tek başına yapmadığı için senin de gitmen lazım kızla. Sibel de gelecek sizinle. Bir kadın bulunsun yanınızda. Operasyon geçirecek neticede.
Ya bak Derya, benim bu işleri bulaştırma, tamam mı?
Ben mi bulaştırdım seni bu işlere? Çocuk senden, kendin bulaştın. Bak Yiğit, bu Kübra için zor bir şey. Kızın yanında olman lazım.
Tamam. Tamam bak, yarın sabah birlikte gideriz.
Lütfettin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.